Sinir sıkışmasının cerrahi tedavisinde sinirin sıkıştığı bölgenin cerrahi olarak açılması gelir. En sık yine el bilek seviyesinde olur. Ee, median sinir el bileğinde karpal tünel denen bir tünelden ve par- tüm parmakların e, büken tendonları ile beraber geçer. Biz e, burada bu seviyeden karpal tüneli üstten açarız ve siniri gevşetiriz. Diğer e, en sık görülen yer dirseğin iç tarafıdır. Yine burada sıkışır. Burada da ulnar sinir sıkışır. Yine aynı şekilde bu kubital tüneli buradan şöyle açarız. Siniri e, tamamen gevşetiriz. Siniri rahatlatırız ve siniri biraz daha e, ön tarafa alırız ki daha sonra bu tür şikayetleri tekrarlamasın diye. Ön koldaki e, sinir sıkışmalarında ise yine aynı şekilde dirseğe yakın bölgeden en çok sıkışırlar. Tam bu bölgeden siniri açar, tüm dallarıyla beraber gevşetebiliriz. Bir de e, ayak bileği seviyesinden iç tarafından sinir sıkışması olabilir. Ona da tarsal tünel denir. O daha çok topukta, ayak baş parmakta ve tabanda ağrı ve uyuşma, karıncalanma yapar. Onu da ayak bileğinin iç tarafından açarak siniri tekrar geçtiği kılıfı bulur, onu keser. Sinirin çevresini rahatlatarak siniri gevşetiriz. Bu tür hasta gruplarında e, bir üç gün istirahat ve bileklik ya da bandaj ya da tespit materyali kullandıktan sonra tamamen serbest bırakaraktan normal günlük hayatlarına dönebilirler.